Size Cumhurbaşkanımızın selamını iletmek istedik. Ve sizin bize bir diyeceğiniz varsa bunu dinlemek istiyoruz. Ve bu broşürlerden var elimizde. O broşürleri de dağıtıyoruz.
Ak Kadrolar Onikişubat ilçesinde 15 farklı noktada esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını iletti.
Bir gelip bir hasbihal edelim. Cumhurbaşkanımızın selamını iletelim dedik.
Allah razı olsun.
Nasıl işleriniz, güçleriniz?
İyi, çok şükür başkanım.
Yaramazlık yok.
Yok, hamdolsun.
Elhamdülillah.
Bir yaramazlık yok.
Allah iyi etsin.
Sağ olasın başkanım.
Bu anlamda AK Parti Onikişubat İlçe Başkanı Mücahit Kara, ilçe yönetimi ve beraberindeki belediye meclis üyeleriyle birlikte galericiler sitesindeki esnafları ziyaret etti.
Şu anda yapılan Tayyip Erdoğan'a müdahale değil abi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmaya. Yani biz bunun bilincindeyiz.
Burada Aksu Haber'e açıklamalarda bulunan Başkan Kara, bütün kadememizle birlikte esnaf ve vatandaşlarımızı ziyaret ettik, sorunlarını dinledik dedi.
Onikişubat ilçemizin tamamında il yönetiminden arkadaşlarımız, kademeleriyle birlikte ilçe yönetiminden arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımızın tamamı 12 Şubat'ta 35 farklı noktada esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın selamlarını iletiyoruz ve onlara hayırlı işler diliyoruz. Bugün biz şu anda Galericiler sitesindeyiz. Ekibin biri. Diğer ekiplerimiz farklı muhtelif mahallelerimizde, bulvarlarımızda esnaflarımızı ziyaret ediyorlar. Tabii AK Parti teşkilatları bu zamana kadar hep her zaman bulduğu her fırsatta milletiyle bir arada olmaya çalıştı ve milletinin kendisine çizdiği rotaya göre hareket etmeye çalıştı. Biz de bugün bu havanın güzelleşmesini, bu güneşin açmasıyla birlikte bugünü ve yarını bir fırsat değerlendirip teşkilatlarımız olarak bütün kademelerimiz esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Onların söyleyeceği varsa, şikayetleri, önerileri varsa bunları dinliyoruz ve Cumhurbaşkanımızın selamını iletiyoruz.
Konuşmasının devamında Kara, bugün olduğu gibi bundan sonra da her fırsatımızda milletimizle hemhal olmanın gayreti içerisinde olacağız ifadelerine yer verdi.
Elhamdülillah esnaflarımız, hemşehrilerimiz bu noktada memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Varsa sıkıntıları bunları dile getiriyorlar. Yapılması gerekenlerle alakalı bunları istişare ediyoruz. Ve görüyoruz ki hamdolsun milletimizin Cumhurbaşkanına sevgisi, liderimize sevgisi en yüksek seviyede devam ediyor ve onun Cumhurbaşkanımızın selamlarını ilettiğimizde onların yüzü gülüyor, çok mutlu oluyorlar. Biz de bu durumdan milletimiz adına, devletimiz adına, hükümetimiz adına milletimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. İnşallah bundan sonra da yine bugün olduğu gibi her fırsatta, her zaman milletimizle hemhal olmanın gayreti içerisinde olacağız. Onlara hizmet etmenin inşallah gayretini güdeceğiz diyorum.